Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte bu paketlerden açacağız. Bir tane bunlardan, bir tane sürpriz paket açacağız. Bence sürpriz paket olarak bunu açalım. Evet, böyle çikolata sürpriz paketi. Bir tane bunlardan açacağız. Bence şuradan bu yıldızlı tokalar paketini açalım. İlk bence bundan başlayalım. Böyle. Makası şöyle keselim. Bu şekilde iki tane yıldızlı tokamız, biri ten renginde, diğeri de koyu bir kahverengi. Şimdi bunları kenara alalım ve bu paketimizi açalım. Çikolata paketi, adı çikolata. Bu şekilde paketi var. Kamerada biraz, biraz siyah gözüküyor ama şu mavi bir renk. Şurası kahverengi, şurada kahverengi. <clears throat> Burada bitter çikolata, sütlü çikolata ve beyaz çikolata var. Bu şekilde arkası da. Hadi o zaman açalım. Evet, açalım. Evet, burada yoğurtun nasıl okunuyor bilmiyorum. Yoğurt. Yani go gibi bir şey, bilmiyorum. Burada da bu var. Bu neymiş? Bu da bitter çikolata. Evet, bitter çikolata çıktı bize. Şimdi de bu şekilde bir tane paket çıktı. Böyle kalpli, yine çikolata desenli.
Evet, açalım bakalım. Tadam! Burada bize böyle bir paket çıkıyor. Bir şekilde. Çikolata ile ilgili. Paketi şu şekilde en iyisi keselim. Aslında açalım diyecektim ama. Evet. Ve tadam, burada bir çikolata kardan adamımız var. Bir tane de çikolata soslu bir dondurmamız var. Evet, bunları da içine koyalım. Böyle koyalım bunu da içine. Bunu da koyalım. Şimdi bence bir tane daha bunlardan açalım. Bu sefer de şuradan şu bilekliği açalım. Evet, bu bileklik. Bir küçücük. Bakalım. Açalım şuradan şöyle. Sanırım bunun bir yerde açılma yeri var. Evet. Burada bir açılma yeri var sanırım. Bantmış. Neyse, durun. Ben kendim açacağım. Evet, açtım. <laughs> Her tarafım bant oldu. Ve işte bilekliğimiz çıktı. Şöyle elime olmuyor. Tabii yo, oluyor herhalde. Oluyor ama sıkıyor. Böyle bir bileklik. Bence son bir tane daha açalım. Bir dakika, kaç paketimiz kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok, 5. 5 paket kalıyor. Bir şey olmaz. Bir tane de şunlardan açalım. Şu Kuromi paketi açalım. Benim Sanrio karakterlerinden en çok sevdiğim şey Kuromi. Sanrio karakteri yani. Şu üstten açalım. Siz hangi Sanrio karakterlerini seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, açıyorum. Açamadım. Olsun. Bir tane daha deneyelim.
Tamam, açtık. Şimdi bir de alttan da açalım. Ben böyle paketleri açmayı çok seviyorum. Şurayı da açalım. Zaten çöpe atacağımız için. Ve tada, bize bu şekilde bir Kuromi defteri çıkıyor. Bunun içinde stickerlar vardı. Kitapçık halinde şuraya kitap koyuyorduk. Ama o stickerlarım var hala ama bitti. Hepsini kullandım. Kenara alalım bunu. Şimdi stickerımızı alalım. Evet, bu şekilde çok tatlı bir sticker var kapibaralı. Bu da defterimizin üzerine yapıştırmak için arkasına yapıştıracağım ben. Veya da içine yapıştıralım. Şöyle şu başa yapıştıralım. Bu şekilde. Böyle. İçinde de stickerımız olmuş oldu. Şöyle açılıyor. Hatta içine de koyabiliriz. <laughs> Böyle daha emniyetli oldu bence. Böyle. Evet. Paketimizi yanımıza alalım. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar hiç fark etmedim. Bu da bu kabımızla uyumlu olmuş bunlar. Bu beyaz çikolata olmuş. Bu da bitter çikolataya benziyor sanki. Biraz sütlü çikolata da olabilir ama biraz koyu bir renkte olduğu için bence bitter çikolata. Evet, bu şekilde. Benim en sevdiğim çikolata sütlü çikolata, <laughs> beyaz çikolata ve bitter çikolata. Yani o tür çikolataları ben seviyorum. Siz hangi çikolataları seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu paket güzel olmuş mu? Eğer daha fazla böyle paket yapmamı isterseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir an Şuna bakmadık zannettim. Çok korktum. Bu şekildeydi zaten. Böyle. Bunu içine atalım. Bunları da kenara alalım. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunları da kenara alalım. Evet. Böyleydi. Bay bay.